Merhaba arkadaşlar. Şimdi kazanım kavrama testi 31 yani isim 2 nolu testi çözüyoruz arkadaşlar. Birinci soru arkadaşlar. Numaralanmış cümlelerin hangisinde arasına sıfat girmiş belirtili ad tamlaması vardır diyor. Belirtili ad tamlaması arkadaşlar hatırlayalım. X'in y'siydi arkadaşlar. X'in y'si olan yerde belirtili isim tamlaması vardır diyoruz. Şimdi araya ne girecek arkadaşlar? Sıfat girecek. Direkt arkadaşlar ınlın ekini arayarak gidebilirsiniz. Kalbin derken bakın ınlın eki. Inlın ekini gördüğümüz yerde arkadaşlar belirtili isim tamlaması vardır diyebiliriz. Kalbin atış hızı. Bakın kalbin atış hızı ancak burada devam ediyor. Hızının artması derken zincirleme isim tamlaması var. Dolayısıyla zincirleme isim tamlamasında arkadaşlar bize belirtili dediği için burayı cevap olarak alamayız. Yeni romanının kapak tasarımı. Şimdi bakın yine romanının derken ınlın ekini gördüğüm yer tamlayan belirtili isim tamlaması olabilir. Romanının kapak tasarımı derken arkadaşlar ancak burada da yine zincirleme var. Çünkü ne tasarımı? Kapak tasarımı derken burada arkadaşlar birden fazla isim var. Romanın kapak tasarımı arkadaşlar bir zincirleme isim tamlamasıdır. Yine cevap olamaz arkadaşlar. Çocukluk günleri. Ne günleri? Çocukluk günleri. Ne ile okuyup cevap alabiliyorsan belirtisiz isim tamlaması. Çocukluk tamlayan günleri tamlanan. Ancak burada ınlın ekiyle devam ediyor. Çocukluk günlerinin hülyası derken yine zincirleme isim tamlaması oluştu arkadaşlar. Yine cevap olamaz. Ateşin kızgın kavları. Bakın ateşin kızgın kavları derken ınlın ekini gördüğüm yer tamlayan. Kızgın kavları derken arkadaşlar tamlanan nasıl kav? Kızgın kav derken x'in y'si arasına ne girdi? Kızgın sıfatı girdi. Cevabımız arkadaşlar Denizli. Edirne'de insanın sözlerinin cazibesi derken yine zincirleme isim tamlaması var. Dolayısıyla belirtili isim tamlaması sorduğu için cevabımız Denizli arkadaşlar. Hangisinde zincirleme isim tamlaması vardır diyor ikinci sorumuzda arkadaşlar. Ben bir küçük çocukken bir zavallı sefildim. Ömrün ağır yumruğu beni dahi inletti derken, ömrün ağır yumruğu derken arkadaşlar burada bir isim tamlaması var. Ömrün ınlın ekini gördüğüm yerde x'in y'sinden dolayı tamlayan, ağır yumruğu derken de iyilik eki tamlanan, ancak aradaki arkadaşlar sıfattır. Bize zincirleme isim tamlaması olması için en az 3 isim olması lazım. Burada sıfat var, 2 tane de isim var. O yüzden cevap olamaz. Eledik arkadaşlar. Eşya fışkırmış gibi tılsımlı bir uykudan sarmaşıklar ve böcek sesleri sarmış evi. Bakın ne sesleri? Böcek sesleri derken belirtisiz isim tamlaması. Tekrar edelim. Neyle okuyup cevap alabiliyorsak kesinlikle belirtisizdi arkadaşlar. Dolayısıyla zincirleme isim tamlaması sorduğu için yine cevap olamaz. Sokaktayım kimsesiz bir sokak ortasında. Bakın ne ortası? Sokak ortası. Yine neyle okuyup cevap alabildiğim için belirtisiz isim tamlaması. Yürüyorum arkama bakmadan yürüyorum derken tamlama yok. Denizli'de desem ki vakitlerden bir Nisan akşamı. Bakın ne akşamı? Nisan akşamı arkadaşlar. Neyle okuyup cevap alabiliyorsak ne vardı? Belirtisiz isim tamlaması vardı arkadaşlar. Yine cevap olamaz. Rüzgarın en ferahlatıcısı derken rüzgarın ferahlatıcısı x'in y'sinden dolayı burada da belirtili isim tamlaması vardır arkadaşlar.
Zincirleme yoktur. Edirne şıkkını taşın da otlar biten şu sokakta yürümek bir bahçe duvarının kokulu gölgesinde. Bakın bahçe duvarı. Ne duvarı? Bahçe duvarı. Neyle okuyup cevap alabiliyorsak burada belirtisiz isim tamlaması vardı. Ancak bakın burada bir de ınlın eki var. Inlın eki olan her yerde demiştik ki tamlayandı. Arkadaşlar duvarın kokulu gölgesi derken burada arkadaşlar tamlanan var. Çünkü şurada iyelik eki var arkadaşlar. Bahçe duvarının kokulu gölgesi derken zincirleme. Hatta şu arada bir tane ne var? Sıfat var arkadaşlar. Bize zincirlemeyi sormuş. Bahçe duvarının gölgesi zincirleme isim tamlamasıdır. Cevap Edirne. Üçüncü soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenemez? A arkadaşlar birinci cümlede tamlayanı ve tamlanan yer değiştirmiş. Şimdi tamlayan ve tamlanan yer değiştirmiştir deyince arkadaşlar özellikle belirtili isim tamlaması arıyoruz. Ve özellikle en sonda ınlın eki arayın arkadaşlar. Şimdi her zaman böyle olmak zorunda değil. Ancak %99 hatta %99 diyebiliriz arkadaşlar. En sonda yer alıyor ve bu ek de daha çok ınlın eki oluyor arkadaşlar. En son ınlın ekine bakın. Varsa vakitten kazandınız, yoksa zaten hepsini yine okumak zorundaydınız arkadaşlar. Ki bunu siz daha sonra farklı testlerde deneyebilirsiniz. %95-99 arkadaşlar bu şekilde cevabı bulacaksınız kısa sürede. Sarı yerin rotası derken arkadaşlar burası yine tamlayan ile tamlanan yer değiştirmiştir. Okumadan gitti. B şıkkına baktığımızda ikinci cümlede isim tamlaması yoktur diyor. İstinye'den yavaş yavaş yürümeye başladığımızı varsayalım. Evet, yok arkadaşlar. Herhangi bir tamlama yok. Üçüncü cümlede hem belirtili hem de belirtisiz isim tamlaması vardır. Karşınıza önce Yeniköy'e geçen caddedeki İstinye iskelesi. Bakın ne iskelesi? İstinye. Neyle okuyup cevap alabiliyorsa kesinlikle ne vardı orada? Belirtisiz isim tamlaması vardı. İskelenin yanında derken X'in Y'si olan yerde ise arkadaşlar belirtili isim tamlaması vardı. Bunu da eledik. D şıkkı dördüncü cümlede zincirleme isim tamlaması vardır arkadaşlar. 1980 yılında yapılan bu çeşmeye İnsan Suresinin, İnsan Suresi, bakın ne suresi? İnsan Suresi. Neyle okuyup cevap alabiliyorsan belirtisiz isim tamlaması devam ediyor. Suresinin 21. ayeti derken de arkadaşlar burada belirtili isim tamlaması geldi. Yani insan, sure ve ayet. İnsan suresinin ayeti derken zincirleme isim tamlaması, bu da doğrudur. Geriye kaldı Edirne arkadaşlar. Bakalım neymiş o? Belirtili isim tamlaması yer almaktadır. Belirtili isim tamlaması. Hemen neye bakıyorum? X'in Y'sine bakıyorum arkadaşlar. Tamlayan ve tamlanan. Buradan Avusturya konsolosluğu. Bakın ne konsolosluğu? Avusturya. Neyle okuyup cevap alabiliyorsak ne vardı burada? Belirtisiz isim tamlaması vardı. Devam edelim. Belki devamında vardır. Konsolosluğu önüne kadar gideceğiz. Hatta bakın burada Avusturya konsolosluğu önü derken zincirleme isim tamlaması var arkadaşlar. Belirtili yok. Deniz kıyısı derken ne kıyısı? Deniz kıyısı, yine belirtisiz isim tamlaması var arkadaşlar. Kısacası E şıkkında belirtili isim tamlaması, yani X'in Y'si kesinlikle yoktur arkadaşlar.
Dördüncü sorumuzda numaralanmış cümlelerin hangisinde tamlayanı ortak isim tamlaması? Şimdi isim tamlamaları tamlayan ve tamlanandan oluşuyor diye arkadaşlar. Bize diyor ki tamlayanı ortak olsun. Yani birden fazla tamlanan olsun arkadaşlar. Örneğin kapının kolu ve camı. Kapının kolu, kapının camı gibi arkadaşlar. Burada mesela roman ve hikayenin usta ismi arkadaşlar. Şimdi roman ve hikayenin usta ismi derken burada birden fazla tamlanan ancak birden fazla tamlanan var arkadaşlar. Olmaz. Okul ve özel hayatını. Şimdi okul hayatı ve özel hayatı. Burada da yine tam tersi arkadaşlar. Okul arkadaşlar tamlayan, özel tamlayan, hayatı tamlanan. Bize tam tersini sordu. 2 olanı hemen eleyebilirsiniz arkadaşlar. 1 olanı zaten elemiştik. Şıklarda da 4 olduğuna göre arkadaşlar bizim bakmamız gereken 3 mü 5 mi? Şimdi dilek ve şikayet kısmı. Bakın ne kısmı dilek, ne şikayet, ne kısmı dilek kısmı. Yine tamlayanlar arkadaşlar birden fazla tamlanan ortak burada. Yine arkadaşlar Edirne'yi de eledik. O halde cevabımız Denizli. O edebiyatın ustası ve üstadı. Bakın edebiyatın ustası, edebiyatın üstadı. I'nın ekini gördüğüm yer tamlayandır. Ustası arkadaşlar tamlanan, üstadı yine tamlanandır. Arkadaşlar birden fazla tamlayan tek bir tamlanana bağlanmış. Biz yine arkadaşlar 3. cümleye de bakalım. Kitabın son sayfasına ve kapağına bakın. Kitabın sayfası, kitabın kapağı derken arkadaşlar kitabın ekini gördüğüm yer tamlayan, sayfası iyelik eki olan yer tamlanan, kapağı yine iyelik eki var tamlanan. Cevabımız arkadaşlar Denizli. Beşinci soru. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Arasına sıfat girmiş belirtili isim tamlaması. Belirtili isim tamlaması deyince ısrarla arkadaşlar x'in y'sini arıyoruz. Unutmayalım arkadaşlar. Tamlayan ve tamlanan. Bir, hatta direkt onu yapalım. N, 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 N. A bak burada ne var? I'nın eki var. I'nın ekini gördüğüm yer neydi? Tamlayan. Vatanın dört bucağı derken iyilik eki var arkadaşlar. Tamlanan. 4 de arkadaşlar burada gördüğünüz gibi sayı sıfatıdır arkadaşlar. Tamlayan ve tamlanan arasına sıfat girmiş mi? Evet. X'in y'si var mı? Evet. O zaman belirtili isim tamlaması da vardır. A'yı eledik. B tamlayanı hem niteleme hem de belirtme sıfatı almış. Şimdi bu gibi soruda arkadaşlar bakın tamlayanı diyor arkadaşlar. Şimdi eğer isim tamlamasında arkadaşlar tamlayanı ve tamlanandan oluşuyor. Eğer tamlayanı sıfat almıştır diyorsa burası x'in y'si yani yine belirtili isim tamlamasıdır. Bu bir. İkinci dikkat etmem gereken ise arkadaşlar hani hem niteleme hem belirtme diyor ya. Şuradaki belirtme sıfatı genellikle arkadaşlar %95 hatta %90 da diyebiliriz, 99 da diyebiliriz. Bir sözcüğü oluyor. Direkt şöyle bir kabaca baktığınızda bir olan bir yer var mı arkadaşlar? Bir şurada var ancak burada ne yok arkadaşlar? Hani tamlama oluşturmamış. Bakın şurada var. Bir var arkadaşlar bak. Şişesi is bağlamış bir lamba. Nasıl lamba? Şişesi is bağlamış derken şurası niteleme sıfatı. Bir derken de belirtme sıfatıdır arkadaşlar. Lambanın Işığı derken de x'in y'sinden dolayı belirtili isim tamlaması. Bakın bunu da hemen ne yaptık? Elemiş olduk. Zincirleme isim tamlaması dediğimiz gibi bizi en çok zorlayanlardan birisi oluyor. Genellikle öğrenci arkadaşlar bunları bulmakta zorluk çekiyor. En sona bırakabilirsiniz. Yani zorlanıyorsanız tabii ki en sona bırakabilirsiniz. Yani böyle zorlandığınız şıkkı diretmenin bir anlamı yok. Sizin için daha kolay şıklardan devam edebilirsiniz. Sıfatla belirtilmiş isim tamlaması. Bakın sıfatla belirtilmiş deyince bakın isim tamlaması, buna dikkat etmemiz lazım. Şimdi eğer isim tamlaması nitelenmiş ya da belirtilmiştir diyorsa bakın sıfat formülü şu. Sıfat tamlayan tamlanan ancak arkadaşlar şu şekilde olmak zorunda. Matematikte hani işlemlerde parantezler önemli ya arkadaşlar. Aynı şey burada da formülü yazdık. Sıfat isim tamlamasını belirtecek arkadaşlar. O halde şuradaki isim tamlaması nasıl olmalı? Belirtisiz isim tamlaması olmalı. Bu çok önemli arkadaşlar. Bunu sakın unutmayınız. Şimdi bakalım nerede var arkadaşlar? Bir noktada belirlenmiş vatanın dört bucağı, gurbet çeken gönüller kuşatmıştı ocağı. Bir pırıltı gördü mü gözler hemen dalıyor, göğüsler çekilerek nefesler daralıyor. Şişesi is bağlamış bir lambanın ışığı her yüze çiziyordu bir hüzün kırışığı. Bakın ne kırışığı? Hüzün kırışığı. Neyle okuyup cevap alabiliyorsam belirtisiz isim tamlaması. Peki buradaki bir de sıfat bir derken neyi belirtiyor? Hüzün kırışığını belirtiyor. Bakın belirtisiz isim tamlaması öndeki sıfat tamlamanın tamamını belirtmiş olur. Dolayısıyla D şıkkını da eledik. Bu zor bir soruydu arkadaşlar. E. Tamlayana düşmüş isim tamlaması. Şimdi isim tamlamaları tamlayan ve tamlanandan oluşuyordu arkadaşlar. Bize tamlayan düşsün diyor. Neye kaldı geriye? Tamlanan. Nereden anlıyorum? İyelik ekinden anlıyorum arkadaşlar. Bakalım nerede var? Bir noktada birleşmiş vatanın dört bucağı, gurbet çeken gönüller kuşatmıştı ocağı. Bir pırıltı gördü mü gözler hemen dalıyor, göğüsler çekilerek nefesler daralıyor. Şişesi is bağlamış bir lambanın ışığı, her yüze çiziyordu bir hüzün kırışığı. Gitgide birer ayet gibi derinleştiler yüzlerdeki çizgiler, gözlerdeki çizgiler. Şimdi bakın şişesi diyor. Neyin kimin şişesi? Onun şişesi. Cümlede onun var mı? Yok. Bakın o zaman bu iyi eki arkadaşlar, şişe ismine gelen iyi eki varlığın kavramın kime ait olduğunu söylediği için iyilik ekidir. İyilik eki olan yerde tamlanandır. Onun tamlayanı olmadığı için tamlayan düşmüş isim tamlamasıdır. Cevabımız arkadaşlar Ceyhan. Altıncı soru. Kimi isim tamlamalarında tamlanan eki düşebilir. Şimdi arkadaşlar isim tamlaması tamlanan ve tamlanan. Bakın şu formülleri kesinlikle her soruda yazın arkadaşlar. Nasıl matematikte ya da fende, fizik, kimyada, sayısal derslerde formülleri konuşturuyorsunuz. Aynı şey burası için de geçerli. Formüle dökerseniz işiniz daha basit. Artık somutlaştırmış olursunuz. Diyor ki bize tamlanan eki düşsün. Tamlanan ekimiz neydi? İyelik eki arkadaşlar. Hangisi de iyelik eki düşmüştür? Hemen örnek vermemiz gerekirse normalde mesela ne olsun? Benim Benim evim çok büyük, geniş derken. Şimdi benim evim derken tamlayan ve tamlanan. Şurada tamlanandaki iyilik eki arkadaşlar ne olacak? Düşecek. Diyecek ki benim ev çok büyüktü derken arkadaşlar. Buradaki benim ev arkadaşlar bakın orada im eki düştü. Dolayısıyla belirtili isim tamlaması tamlanan eki düşmüştür. Ankara'nın havası benim hastalığa çok iyi geliyor. Bakın hemen cevap geldi. Ankara'nın havası benim hastalığa derken benim hastalığımadır arkadaşlar bu normalde. Bakın şuradaki iyilik eki düştü. O halde cevabımız nedir arkadaşlar? Adana'dır. Diğer şıklara da bakalım isterseniz. Suyun sesi derken arkadaşlar bakın suyun sesi tamlanan burasıdır ancak eki düşmemiş. Kuşların ötüşü derken yine belirtili isim tamlaması ancak ötüşü derken oradaki iyilik eki düşmemiş. Konuşmaların özeti derken konuşmaların özeti isim tamlaması x'in y'si var ancak şuradaki iyilik eki düşmedi. Mevsimlerin en güzeli derken yine belirtili isim tamlaması çünkü x'in y'si var arkadaşlar, bakın dikkat edin. X'in y'sini unutmuyoruz, bizim için çok önemli. Buradaki arkadaşlar iyilik eki yine düşmedi. Ne mümkün çocukluk arkadaşları. Burada da belirtisiz isim tamlaması var. Ne arkadaşları? Çocukluk arkadaşları derken ancak iyilik eki yine düşmedi arkadaşlar. Düşen cevap Adana'da arkadaşlar. Yedinci soru arkadaşlar. Bu dizilerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Yine dediğim gibi şu tarz sorularda lütfen ilk olarak hani illa buradan başlayacağım diye kendinizi zorlamayın. Şıklara bir bakın. Sizin için en kolayı neyse ondan başlayabilirsiniz. Mesela benim için belirtili ad tamlaması hemen çünkü x'in y'sine bakıyorum arkadaşlar. X'in y'si var mı? Hemen şöyle bakıyorum. I'nın eki. Aa bakın hemen burada var. Gemicilerin ı'nın ekini gördüğüm yer tamlayan, ruhu iyilik eki olan yer tamlanan, yani x'in y'si vardır. Adana'yı arkadaşlar eledik. Birleşik isim arkadaşlar. Bakalım var mı birleşik isim? Gözümde bir damla su deniz olup taşıyor derken arkadaşlar çöllerde kalmış gibi yanıyor yanıyorum. Bütün gemilerin ruhu bende yaşıyor. Başımdaki gökleri bir deniz sanıyorum. Bunu bulamadık. Ancak diğer şıklarda bakalım. Tamlayanı düşmüş ad tamlaması. Tamlayanı düşmüş ad tamlaması hep söylediğimiz gibi isim tamlamalar tamlayan ve tamlanan, tamlayan düştü. Ne kaldı? Tamlanan. Nereden anlıyordum? İyilik ekinden. Başımda mesela şu da var arkadaşlar. Bakın ilk başta var. Gözümde derken gözüm kimin? Benim gözüm. Cümlede benim var mı? Yok. İşte bakın tamlayan düştü. İyilik ekinden anladım bunu arkadaşlar. İyilik eki olan yer her zaman tamlanandı. Dolayısıyla arkadaşlar C'yi de eledik. Bulunma hal eki almış birden fazla isim. Bakın bazı arkadaşlar bulunma hal eki yani AE'yi buluyor arkadaşlar. Özür dilerim. DAD'yi buluyor arkadaşlar. DAD'yi buluyor, TAT'yi. Ancak birden fazla olup olmamasına bakmıyor. Lütfen ona da dikkat edelim. Gözümde derken 1 arkadaşlar. Başka bende derken 2 arkadaşlar. Birden fazla bulduk. Bir tane de arkadaşlar başımda var arkadaşlar. Zaten birden fazla bulmuştuk. Yeterli.
Belirtme hal eki almış isim. Belirtme hal eki alan isim arkadaşlar i. Belirtme hal ekimiz i. Belirtme hal ekinin de şöyle bir özelliği var. Eklendiği kelimeyi belirtili nesne yapıyor arkadaşlar. Yani neyi ve kimi sorularının cevabı olan yerde belirtme hal eki vardır diyebilirsiniz. ÖSYM hatta bunu arkadaşlar sınavda da sordu geçtiğimiz yıl. Bakalım nerede var? Gözümde bir damla su deniz olup taşıyor. Çöllerde kalmış gibi yanıyorum. Bütün gömcelerin ruhu bende yaşıyor. Başımdaki gökleri bir deniz sanıyorum. Neyi sanıyorum? Başımdaki gökleri. Bakın neyi sorusunun cevabı arkadaşlar başımdaki gökleri. Burada da iyi var arkadaşlar. Gökleri derken belirtme hal eki de gitti. Dediğimiz gibi cevabımız Bursa arkadaşlar. 8. soru, bu dizelerdeki isim tamlamasının benzeri hangisinde vardır? Peygamber çiçeğinin aydınlığı. Bakın peygamber çiçeği, ne çiçeği? Peygamber çiçeği. Ne ile okuyup cevap alabiliyorsam kesinlikle belirtisiz isim tamlaması vardı. Yani peygamber tamlayan, çiçeği tamlanan. Aa, burada bir de ne var? Inlın eki var. Inlın ekini gördüğüm yer neydi? Tamlayandı. Çiçeğinin aydınlığı derken de iyilik eki olan yer tamlanandı. Bakın peygamber çiçeği tamlayan, aydınlığı tamlanan. Hatırlayalım, en az 3 isim varsa bu zincirlemeydi. Ya da arkadaşlar tamlayan ya da tamlanan kendi içinde de isim tamlamasıysa bakın tamlayan kendi içinde peygamber çiçeği yani isim tamlaması belirtisiz. Dolayısıyla bu kesinlikle ne oluyor? Zincirleme isim tamlaması oluyor. Bize de diyor ki aşağıdakilerin hangisinde zincirleme isim tamlaması vardır diye soruyor arkadaşlar. Hepimizin arka bahçesi. Şimdi hepimizin özür dilerim, evimizin arka bahçesi derken arkadaşlar evimizin arka bahçesi. Evimizin arka bahçesi belirtili isim tamlaması. Arkada arkadaşlar sıfattır. Burada zincirleme isim tamlaması yok. Bu akşam çocukluk arkadaşımın düğünü. Bakın ne arkadaşı? Çocukluk arkadaşı. Neyle okuyup cevap alabiliyorsam belirtisiz isim tamlaması vardı. Arkadaşımın düğünü derken arkadaşlar arkadaşımın ınlın ekini gördüğüm yer bu sefer tamlayan oldu. Düğünü de arkadaşlar tamlanandır. Tamlayan ve tamlanan kendi içinde isim tamlaması mı ya da herhangi biri? Evet. En az 3 isimden arkadaş, çocuk ve düğün 3 isim mi? Evet. O halde burada ne vardır? Zincirleme isim tamlaması vardır. Güzel bir yemeğin ardı. Yemeğin ardı belirtili isim tamlaması. Başında da sıfat var arkadaşlar. Önemli değil. Yani belirtili isim tamlaması. Eski günlerin bitmeyen özlemi. Günlerin özlemi x'in y'si belirtili isim tamlaması. Tamlayanı ve tamlananı sıfat almış. Başarılı iş insanları ne insanları? İş insanları neyle okuyup cevap alabiliyorsak belirtisiz isim tamlaması, sıfat tarafından isim tamlaması nitelenmiştir arkadaşlar. Cevabımız Bursa. 9. soru. Yukarıdaki dizelerin hangisinde isim tamlaması yoktur? Gözlerim daldı gitti bir rüya denizine. Bakın ne denizi? Rüya denizi. Neyle okuyup cevap alabiliyorsam kesinlikle belirtisiz isim tamlaması vardı.
Sularda uzun uzun baktım ayın izine. Bakın ayın izi, x'in y'si var mı? Var. Ay kelimesindeki ı'nın belirtili isim tamlamasındaki ı'nın tamlayan eki, izi de iyelik ekidir. Dolayısıyla arkadaşlar burada belirtili isim tamlaması vardır. Gitti. Dedim 20 yaşımın ay ışığı. Bakın arkadaşlar ne ışığı, yaşımın ay ışığı derken isim tamlaması, burada da ne ışığı, ay ışığı belirtisiz var. Dolayısıyla 3 isimden oluştuğu için burada zincirleme isim tamlaması vardır arkadaşlar. Zincirleme isim tamlaması. O da bu şıkta elendi. Hani başım düşerdi bir sevgili dizine. Bakın ne dizi? Sevgili dizi derken neyle okuyup cevap alabiliyorsak yine belirtisiz isim tamlaması arkadaşlar elendi. Sular gene o sular, kıyı gene o kıyı derken hangi su? O su işaret sıfatı, kıyı isim, hangi kıyı? O kıyı yine işaret sıfatı. Burada kesinlikle isim tamlaması yoktur. Sıfat tamlaması vardır. Cevap Edirne arkadaşlar. 10. sorumuz. Numaralanmış dizilerin hangisi isim kullanılmamıştır? Hani o bırakıp giderken seni. Sen arkadaşlar her zaman zamir. Ne zamiri? Kişi zamiri. Ne zaman giderken derken arkadaşlar zarftır. Zaman zarfıdır. Bırakıp derken fiilimsi olduğu için, hatta ıp ip olduğu için arkadaşlar nasıl giderken, bırakıp giderken nasıl sorusuna fiilimsiye sordum. Nasıl sorusuna da cevap verdiği için yine zarftır diyebilirsiniz. O bırakıp giderken seni derken arkadaşlar yine kişiden bahsettiği için yine zamirdir arkadaşlar. Kişi zamiridir. Hani derken arkadaşlar burada yine arkadaşlar isim olan bir kelime yoktur. Arkadaşlar bu öks cevabımız Adana. Bu öksüz tavrın derken arkadaşlar tavır isimdir. Alnım isimdir arkadaşlar. Yüzüne bu türlü bakmayacaktın derken yüz isimdir. Hani ey gözlerim bu son vedada derken göz isimdir. Veda isimdir arkadaşlar gibi cevabımız Adana. 11. sorumuz. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi bir isim tamlaması sıfatlı nitelenmiş? Bakın arkadaşlar isim tamlaması formülü hemen yazıyoruz. Tamlayan ve tamlanan. Diyor ki isim tamlaması sıfat tarafından nitelenecek. Yani ben isim tamlamasına nasıl sorusunu soracağım ve cevap gelecek. Ve burada bir de enteresan, az önce söylemiştik, tekrar edelim. Eğer sıfat arkadaşlar tamlayanı ya da tamlananı ayrı ayrı diyorsa belirtilidir. Ancak sıfat isim tamlamasını nitelemiştir, belirtmiştir. Yani tamlamayı belirtmiştir diyorsa bu belirtisiz isim tamlamasıdır arkadaşlar. Belirtisiz isim tamlaması, buna da lütfen dikkat edelim. Üniversite öğrenciliği için İstanbul'a geldiğimden dikkatimi çeken ilk şey turşucu dükkanları. Bakın ne dükkanları? Turşucu dükkanları. Ancak nasıl turşucu dükkanları arkadaşlar? Cevap var mı? Yok.
O yüzden burası cevap olamaz arkadaşlar. Çocuklukta isminden ve lakabından kaçtığım şey burada bir kuyumcu vitrini itibarı görüyor. Bakın ne vitrini? Kuyumcu vitrini. Peki nasıl kuyumcu vitrini? Yine cevap yok arkadaşlar. Belirtisiz isim tamlaması var ancak nasıl sorusuna cevap vermiyor. Yani sıfat tarafından nitelenmemiş. Üstelik cam kaplara konulduğu için de bakın cam kap arkadaşlar yine yok. Burada cam kabı kimisi takısız alıyor, kimisi sıfat tamlaması alıyor arkadaşlar. Ama demiştik MEB kaynaklarında artık takısız olarak alınmıyor. Dördüncüsü domates domates olmaktan çıkıyor adeta büyülü bir sanat nesnesi. Bakın ne nesnesi? Sanat nesnesi. Neyle okuyup cevap alabiliyorsak belirtisiz isim tamlaması mıydı? Evet. Peki nasıl sanat nesnesi? Büyülü bir sanat nesnesi derken arkadaşlar bakın nasıl sorusuna cevap verdi. Büyülü kelimesi arkadaşlar. O halde isim tamlaması sıfat tarafından nitelendiği şık Denizli şıkkı arkadaşlar. Ancak şu başta söylediğim kuralı unutmayınız. Numaralanmış birleşik isimler oluşumlarına göre ikişerli eşleştirilirse hangisi dışarıda kalır? Şimdi birleşik isimler farklı yollarla yapılır arkadaşlar. Bunlar iki tane isimle ya da isim tamlamasıyla ya da sıfat artı isimle arkadaşlar fiil artı fiille, fiil artı isimle ya da arkadaşlar isim artı fiilimsi ile gibi bunları çoğaltabilirsiniz. Ancak bizim kesinlikle bunlarla zihnimizi doldurmamıza gerek yok. Burada arkadaşlar şunu bilmemiz yeterli. Bileşik isimler farklı yollarla yapılır. Farklı yollarla yapılır. Bu bir. İkincisi arkadaşlar bizim karşımıza geldiğinde bizim bir zahmet şuna yapmamız lazım. Oyun bozan, oyun isim, bozan arkadaşlar fiilimsi. Bakın burası isim artı fiilimsiden oluştu arkadaşlar. Kahve altı, kahve altı, ne altı? Kahve altı. Bu arkadaşlar isim ya hatta belirtisiz isim tamlaması biçiminde oluştu. Kızılırmak, nasıl ırmak? Kızılırmak arkadaşlar sıfat artı isimle oluştu arkadaşlar. Ya da sıfat tamlaması da diyebilirsiniz. Buna da iki tane isim de diyebilirdiniz arkadaşlar. Kar delen. Bakın kar isim, delen yine fiilimsi. İsim artı arkadaşlar fiilimsi ile oluştu. Dolayısıyla A ile D eşleşti arkadaşlar. Bey pazarı. Ne pazarı? Bey pazarı. Ne ile okuyup cevap alabiliyorsak aynen kahve altı ne altı? Kahve altı örneğinde olduğu gibi. Burası da belirtisiz isim tamlaması ya da isim tamlaması veya iki tane isim olarak da gruplandırabilirsiniz. Bu ikisi gitti arkadaşlar. Cevabımız nedir? Ceyhan'dır. Sıfat tamlaması şeklinde oluşmuştur arkadaşlar.